Saz ve söz sanatçısı Neşet Abalıoğlu, geçirdiği kalp krizi nedeniyle 52 yaşında hayatını kaybetti. Usta ismin ölüm haberi sevenlerini hüzne boğdu. Türkiye'nin önemli saz üstadlarından Neşet Abalıoğlu'ndan acı haber geldi. Anlayan Hani, Köyüm, Yorma Beni, Dem Sürelim gibi albümleri bulunan sanatçı hayata gözlerini yumdu. Ünlü yapımcı Kamil Abalıoğlu'nun da kardeşi olan ve Bozlak kültürünün temsilcileri arasında yer alan Neşet Abalıoğlu geçirdiği kalp krizi sonucu 52 yaşında hayatını kaybetti. Abalıoğlu'nun acı haberi sevenlerini hüzne boğdu. Usta ismin cenazesi Nur Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Neşet Abalıoğlu kimdir? 1972 yılında Kırıkkale'de dünyaya gelen Neşet Abalıoğlu, ilk ve orta öğretimini Kale İlköğretim Okulu'nda tamamladı. Ağabeyi Kamil Abalıoğlu da çok sevilen bir halk müziği sanatçısı ve yapımcıdır. Neşet Abalıoğlu'nun Anlayan Hani, Köyüm, Yorma Beni, Dem Sürelim isimlerinde albüm çalışmaları bulunmaktadır.